Bu ne ya? Geri zekalıyla mı uğraşacağım bir de ben? Ödevini de verdi bana. Allah'ım ya. Benim insan olduğum ne malum ki? Nereden biliyor bunu? Acaba biliyorlar mı? Acaba herkes biliyor mu? Of. Keşke buraya hiç düşmeseydim. Neyse şu ödevi at ya. Ne yapabilir ki? Bilmiyor bile zaten. Bence sadece sallıyor. Ee, biraz oturayım bari ben de. Oh, yorulmuşum. Sabah olmuş. Eh, bilgisayarla oynamaya gerek yok. Okula gitmem lazım. Saat kaç? Of, umarım gecikmemişimdir. Dün bana verilen ödevi yapmadım. Acaba bir şey olur mu? Sanırım arkamdaki o. Aa, geliyor. Hızlıca sınıfa girsem çok iyi olacak. Toriel,
Efendim,
ne zaman geldin sen?
daha yeni.
Ha, anladım. O neydi ya?
Günaydın.
Günaydın hocam.
Sizin devamınız nerede?
Ee, ben
Geliyor olması lazım hocam.
Üzgünüm hocam.
Geç.
Geç kaldığım için özür dilerim.
Geç.
Hocam taksi gecikti de.
Taksi kaç para yazıyor lan orada?
Hocam şöyle bir otuz altın falan yazdı ya.
Ha.
Günaydın hocam.
Günaydın. Nerede kaldın?
Hocam elektrikli bir şey dedim. Yine bozuldu hocam ya. <laughs>
Komik mi?
Hocam vallahi artık komik olmaya başladı. Her gün bozuluyor, ölüyorum. Her gün bir yere çarpıyorum hocam.
Tekeri götüne kaç.
Hocam niye öyle diyorsunuz ya?
Sus. Yoklamayı alıyorum. Toriel. Toriel.
Burada.
Chara.
burada.
Burak.
Burada.
Ayı.
Ayı.
Ee, hı?
Ayı.
Oğlum hoca sana sesleniyor.
Ders mi istiyorsun oğlum?
Oğlum ses çıkarsana.
Uyansana.
He hocam.
Yoklama alıyorum oğlum, yoklama.
He, buradayım. Görüyorsunuz hocam ya, sormayın ya. Allah Allah.
Bak yine ot çekmeye başladı bu. Am oğlum.
Hocam, hocam bir dakika gelir misiniz?
Geliyor. Ne oldu oğlum?
Hocam, bence ben bu arkadaşın otuna zehir koyayım. Ben bu arkadaş,
Geçsene oğlum yerine. Ee,
ben bu arkadaşın otuna zehir koyayım. Böyle diyeyim.
oğlum yerine geç.
Çok çok güzel bir...
Yerine, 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 yerine. Geçsene oğlum yerine lan.
Ben bu arkadaşın otuna zehir koyayım.
Oğlum,
Ben o ot işlerinden anlıyorum. Sonrasında bu ölsün. Hem insanla uğraşmayı da bırakır.
geri git.
Hem de siz zorlanmazsınız hem de müdür.
Her kişinin, her bireyin yaşam hakkı vardır. Böyle bir şey kabul.
Hocam o zaman şu çocuğu artık okuldan atalım. Ben bundan arka tara- tarafta durmaktan yoruldum ya.
Bunu müdür beye söyleyin. Bu çocukla olan her olayda geçiştiriyor. Parası var çünkü.
Hocam, hocam tamam o zaman ben o işi halledeceğim.
Tamam. Ama yakalanma. Geç oğlum.
Tamam hocam.
Şş, insan.
Efendim ee, şey dün çok işim vardı yapamadım.
Ödevimi yaptın mı lan?
Yerine geç.
Ne demek yapmadın lan?
Oğlum ne oluyor lan?
Hocam bir hava durumu sordum ya yarına.
Ne dedi kızım?
Kızım. İnsan kız mıymış?
Erkeğim ben hocam.
Ne oldu oğlum?
Ee, sordu işte hava durumunu ben de cevap vermedim diye bana bir şey yapmaya çalıştı.
İyi. Bir daha dünkü gibi olay olursa şu son çok kötü. Neyse, kaçıncı sayfada kalmış? yetmiş yedi mi?
Hocam daha dün yetmiş altıdaydık.
yetmiş yedi hocam.
Bugün yetmiş yedide olmamız lazım.
Yine kitabımı unutmuşum ya.
Al şuradan bir.
Sanırım yetmiş yedinci sayfada insanların ve canavaroğlu arasında geçen bir savaşı anlatıyor.
Ha, tamam o. Şimdi insan ve canavaroğlu arasında geçen büyük iki üç büyük devlet, insan orospu evladı devleti.
Hocam Bomonti filtresiz içiyor.
Bomonti filtre. Oğlum okulda içki içmek yasak yasak.
Hayır hocam bir de doğru düzgün de içmiyor. Hani yanlış içiyor.
Sen sen nasıl içiyorsun?
Oğlum sana ne oluyor? Sen dönsene önüne.
Göster bakayım.
Sen ver o şeyi, sen ver o şeyi, dön önüne.
Ya hocam ya.
Oğlum dön önüne.
Hocam ben buna bir göstereyim.
Dön önüne.
Ben bir bunu göstereyim.
Dön önüne.
Tamam hocam.
Gösterme, dön önüne. Sen ver o şeyi bana.
Allah hocam.
Al. Bunu okul çıkışı da alamazsın.
Ee, ben akş akşam ne içeceğim ya.
Akşam ne bakıyorsan ye. İşte insanoğlu ve canavaroğlu arasında büyük bir savaş. İkinci Dünya Savaşı. Nazi ve Sovyet Sovyetler birlik olup Canavaroğlu'nu dara, e, araya almış. E, Chara, sen anlat.
Efendim hocam. Ben anlatayım hemen hocam.
Bu konu hakkında bilgili olduğunu biliyorum.
Sağ olun hocam. İnsanoğlu ile canavaroğlu arasında geçmiş olan İkinci Dünya Savaşı, Adolf Hitler yönetmeliğindeki yani Canavaroğlu Krallığı'nın Sovyetler Birliği adındaki İnsanoğlu Krallığı'na savaş açması sonucu yaşanan ve yaklaşık altmış milyon insanın ölümüyle sonuçlanan bir savaştır. Bu savaşın içinde tecavüzler, katiller... Hocam arkada yine bir şey çekiyor bu.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor?
Parmağı çekiyor hocam.
Hocam. Hocam ya.
Oğlum senin haylazlıklarından, haylazlıklarından bıktık lan.
Hocam burnu. <laughs> Aa, hocam burnumu siliyordum hocam.
Düzgünce y-
Tori.
burnuna boşalayım.
Hocam bakın çekiyordum.
Tori.
Efendim?
Bugün çıkalım mı dışarı?
Oğlum
Olur.
Tamam.
düzgünce dersini dinle. Okumaya devam et.
Demedi mi hocam? Bu savaşın sonucunda Canavaroğlu savaşı kaybetmiş ve yeraltı denilen bu pislik mekana düşmüştü. Ancak Cinnamon bunu kurtararak bir devlet haline getirmiş ve bu durumda intikam almak için gereken yedi ruhu ele geçirmek için savaşmaya başlamıştır. Teşekkür ederim hocam.
Tamam. Kral Cinnamon e, yer altına düştü. Ancak Cinnamon'un kim olduğu, adı veya yüzü hiçbir şey bilinmiyor.
E, adı biliniyor.
Adı Cinnamon değil.
Hayır, o takma at.
O verilen bir şey.
Takılamadım.
A- anladım. Peki Cinnamon ne demek?
E, pasta.
Pasta mı? Cinnamon canavarca da turta demek ama.
Pasta turta ne fark eder?
Yani evet, iki anlamı var, doğru hocam, haklısınız.
Neyse, zilin sesini duydunuz, teneffüse çıkabilirsiniz.
Sağ olun hocam. Bugün galiba tek dersimiz vardı değil mi?
Evet.
Tamam hocam.
Oh şurada da pudra şekerim varmış.
Tori, dışarı çıkalım mı?
Olur.
Hmm, dışarısı çok güzel.
Şinsan.
Aa, aa, efendim.
Şu ödevimi bak yapmadın. Yarınki gün yapmazsan o canını harbi alacağım. Kaçışın yok. Anlıyor musun?
Tamam yapacağım. Yapacağım. Yapacağım.
Bak hele bir yapma. Ananı bacını, bütün aileni, sülaleni, insaniyetini sikerim.
Anladım. Anladım. Lanet olası. Toriel?
Ee, Şey, birisiyle konuşuyordum. Bölmek istemedim.
Ee, şey sadece biraz moral bozuyor ya. <laughs> Sorun yok. Şöyle oturmak ister misin? Ee, nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Öyle işte <laughs> biliyorsun günlük olaylar. Ee, ayı çok sıkıntı yaratıyor.
Sormamda sakıncası yoksa ne konuştunuz?
Ee, şöyle diyeyim. Bana zorla ödevini yaptırıyor.
<clears throat>
Ömünü
Bizi izliyor. İşte yine hava durumunu sordu ya yarın için.
Bizi...
Ben de cevap vermeyince biraz sinirlen biraz sinirlendi sadece.
Ha, tamam o zaman.
Ee, evet
Ne,
efendim.
neler yapmaktan hoşlanırsın?
Yani <laughs> ben genelde kitap okuyorum.
Öyle mi? Ne tür okuyorsun?
Anlamadım.
Ne türde okuyorsun? Daha çok ne tür kitaplardan hoşlanırsın?
Ben ben şey e, kitap olarak genelde roman ve bu Japonların, yani insan olan Japonların çizdiği mangaları seviyorum.
Gayet güzel.
Sen hiç manga okudun mu peki?
Bir kere okumuşluğum var. Açıkçası, açıkçası konusunu çok anlamasam da ilgimi çekmedi.
İstiyorsan bu sefer sevebileceğim bir kitap getirebilirim sana. Bende çok var. Yani Chainsaw Man cidden güzeldi, benim ilk mangamdı. İstiyorsan yarın sana verebilirim.
Olur, tekrar başlamaktan sakınca gelmez.
Onu okuduğuna emin değilim. Onu okumamışsın eminim.
İsmini birkaç kere duydum ama hiç bakmadım.
Peki o zaman yarın getiriyorum.
Tamamdır.
Ee, geç olmadan eve gitsem iyi olur ya. Teşekkür ederim benimle geldiğin için.
Rica ederim. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz. İnsan gitti mi?
Gitti.
Tamam.
Şimdi çocuk, şu insanın peşini bırak.
Hı. Niye?
Bir daha söylemeyeceğim.
Niye?
O insanı sen öldürürsen ruhu yok olur. Onu sadece Cinnamon öldürebilir. Diğer ruhların etkisi yüzünden.
O zaman git bulun. Gidin şu adamı bulun yoksa bu insan sonsuza dek yaşayacak.
O insanı...
Bu adam derken sen kralına, kurucuna nasıl adam dersin?
Bak Cinnamon ortada yok. Cinnamon'u bulmazsanız hiçbir şeyin mantığı kalmayacak.
Kes sesini!
Sizin adamını bulmanız lazım.
Cinnamon ortada! Cinnamon ortada. Nerede olduğunu biliyorum. Ben biliyorum. Burada okuduğu için biliyorum. Bilerek yok diyorum ben size.
Cinnamon kurulmadan nasıl okul kuruldu amına?
Cinnamon kurulduktan sonra okul kuruldu. Ne alaka şimdi hocam?
Ya hocam diyorsunuz ki okulda okudu.
Demiyorum öyle bir şey.
Ya Cinnamon mu kuruldu? Ne anlatıyor bu adam ya?
Tamam. O insandan herkes uzak duracak. Ve Toriel, sen de uzak duracaksın.
E- efendim?
Onunla yaklaşma, konuşma bile. Tamam mı?
Ta- tamam.
Şu çocuğun da velisini arayın. Ne çekiyor bilmiyorum. Allah senin belanı versin. Top herif.
Ot çekiyor hocam bu ya.
Ot mu çekiyor?
Ot çek, derslerde de çekiyor.
Hayır.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben bunu...
Ne çekiyorsun oğlum sen?
Hayır hocam.
Ne çekiyorsun?
Hocam ev yapımı pudra şekeri istiyor musun? Ev yapımı.
Ev yapımı ne?
Ev yapımı pudra şekeri hocam. Annem yapıyor çok güzel. Vallahi.
Hocam.
Efendim?
Ne yapıyordunuz hoca hocam ya?
Merdiven basamakları simetrik olmamış ya, onlara bakıyordum.
Ya hocam yalan söylüyor, tek tek konuşuyor ya.
Hocam bu çocuğun anasını arayın. Ne yapıyor ne ediyor bilmiyorum. Bu çocuğun anasını arayın. Bu çocuğu sadece son bir kere uyaracağız. Devam ederse arkadaşların söyler zaten. Siktir git bu okuldan, tamam mı? Güzel. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar.
Olmuyor.
Ya yıkanmam lazım hocam, anlatamıyorum ya.
Oğlum evinde yıkan. Ev yapımı ot içmeyi biliyorsun.
Su yok.
Ayısın diye dereye mi gireceksin?
<chuckles> Girmeyecek miyim?
Girmeyeceksin. Balık yok orada.
Gireceğim. Yok öyle bir şey hocam.
Ya tamam, ben sana taze balık alacağım.
Vallahi.
Bir daha girmiyorsun o fışkiye.
Tamam hocam, kralsınız.
Neyse ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın çocuklar.
Tamam hocam.